Ayaz ortaya sürüyor, kendisi dondu kaldı. Evet, beş yüz bin lira teberrüde bulundular, sağ olsunlar. Ahmet Ayaz beş yüz bin lira teberrüde bulundular. Fikret Topuz, evet bu da Topuz ailesinden elli bin lira teberrüde bulundular, sağ olsunlar, var olsunlar. Evet, Karamuk ailesinin genç simalarından Ömer Karamuk yüz bin lira teberrüde bulundular.
Ya hiç değilse bir alkış yapın bakın.
Evet,
Bir şey olmaz.
alkış tutan elleriniz dert görmesin. Halit Ayna genç arkadaşımız sağ olsunlar, yepyeni gıcır gıcır elli bin lira. Evet, Taşatan'ın oğlu Rafet Özden kardeşimiz, kusura bakmasınlar, merhumu ismi lakabıyla anıyoruz. elli bin lira teberruda bulundular, sağ olsunlar. Evet, aslanlar, aslanlar gibi mücadele ediyorlar. Şahin Arslan elli bin lira teberruda bulundular. Evet, Bayar ailesi bize varız burada diyorlar. Ömer Bayar elli bin lira teberruda bulundular.
Evet. Kim? Evet efendim. Biraz önce köyümüz muhtarının bir mesajını okuduk. Şimdi maddi mesajı geldi. Köyümüz muhtarından elli bin lira. Osman Topuz elli bin lira efendim. Sağ olsunlar, var olsunlar. Şimdi e, Sayın eski eski başkanımız elinde parayla bekliyor bakalım. Bir yarışma düzenledi herhalde.
Başlat.
Bekliyoruz efendim. Bekliyoruz. Adı Güzel Can yüz bin lira efendim. Sağ olsunlar, var olsunlar.
Ulan nerede bu? Çağırayım abi.
Evet efendim. Bir yarışma düzenleyeceğiz herhalde. En çok yarışmamız şöyle. En çok hangi soy isim, en çok hangi soy isim bundan sonra burada anons edilirse kendisine sürpriz bir hediyemiz var. Osman Şahin elli bin lira efendim. Sağ olsunlar.
Evet efendim, Eskiköy'den Göğ Mehmet kırk bin lira.
Mehmet Ayaz elli bin.
Efendim?
Mehmet Ayaz.
Değirmenisi efendim. Çarpınar'dan Mehmet Ayaz, benim amcamın oğlu elli bin lira. Evet. Biraz önce buraya çıkıp nefes tüketen bu derneğe gerçekten derneğin çok çilesini çeken Sayın Hoca kardeşimiz Hasan Topuz elli bin lira efendim, sağ olsunlar.
Hocalar mı yarışıyor? Hocalar mı yarışıyor? Hocalar mı yarışıyor?
Hocalar yarışa girdi efendim. Şimdi hacıları bekliyoruz. Hacılar yarışa girsin. Mustafa Topuz elli bin lira efendim. Durmuş Karataş otuz bin lira efendim. Veysel Taytan kırk bin lira.
Abdullah, enişteni çeksene. Beni çekmedi diyor.
Evet efendim, Ayazlar gene piyasaya çıktı. Biraz önce Hasan kardeşimizin dediği gibi Hacı Ömer Ayaz'ın kardeşi İsmail Ayaz yüz bin lira. Evet efendim, elimde bir çek var. Bu çekin sahibini sizlere uzun uzadıya anlatacak değilim. Ama birkaç kelime söylemek istiyorum bu çek sahibi hakkında. Bu çek sahibi kardeşimiz hemen hemen her derdimize deva olmuş. Derneğimizin katibi, derneğimizin her türlü sıkıntılarında arkamızdan koşan ve hatta okulun açılmasında bizimle beraber ta bin kilometre kadar uzak olan Çarpınar köyüne gidip orada her türlü gayretlerini gösteren Sayın Osman Ezik kardeşimiz bizlere elli bin lira yardım ediyor efendim.
Şimdi para bize ulaşırken elden ele kopukluklar Bir de isimler devamlı birbirine benzediği için merak ediyor hemşeriler. Acaba bu kimdi? Para verecek, teberruda bulunacak hemşeriler lütfen şöyle kürsünün önüne davet ediyoruz. Hem hemşeriler teberruyu yapan zevatı görme lütfuna mazhar olsunlar. Hem de karışıklığa meydan vermeyelim. Kameramız da aynı zamanda alsın ki biz daha sonra hem kamera ve hem de jüri üyelerinin tespit notlarıyla yanlışlığı önleme açısından bir kolaylık sağlamış oluyoruz.
bin lira var. Bu on beş bin liranın sahibi Niyazi Söylemez. Sayın Ahmet Arslan abimiz elli bin lira. Evet, şu sakallı kardeşimizi tanıyor musunuz? Çoğunuz tanırsınız ve tanıtayım efendim. Kendisi Bilezikli olup, e, Çarpınar Köyü'nün eniştesi durumunda olan İsmet Süer, yirmi bin lira. Yunus Karataş kırk bin lira. Sağ olsun efendim.
Hamza Taş.
Hamza Sayın Hamza Taş otuz bin lira.
Taş.
Ahmet Ayna otuz bin lira. İsmail Karamuk elli bin lira efendim. Sağ olsunlar. Fidanlar geride kaldı. Sesler çıkmaz oldu fidanların. Paraları bitti herhalde. Mustafa Ayaz elli bin lira. Mehmet Söylemez lakabıyla söylemek isteniyor. Deli Mehmet elli bin lira efendim. Evet, hayır efendim. Karataş hiçbir zaman fidan olmaz. İsmail Karataş altmış bin lira efendim.
Yarısı fidan mı?
Hayır efendim, hayır. Karataş diyor. Evet, Karataş, Ömer Karataş otuz bin lira efendim. Evet, şu ana kadar soy isim pek duyulmayan ama yavaş yavaş piyasaya çıkan Ömer Osman Kurt elli bin lira, Mehmet Kurt elli bin lira efendim, ikisi yüz bin lira.
İnin aşağı yavrum, hadi. İnin aşağı yavrum.
Osman Özdemir
Borcu var çocuğun, borcu.
Efendim, elli bin lira efendim. Bekliyoruz efendim.
Ahmet sen de borcu.
elli bin lira. Kaya Karaman otuz bin lira. Sağ olsunlar.
Kim geldi?
Eniştelerle övünmeyeceğiz Kadir abi. Soyadlarımıza.
Hasan Şahin otuz bin lira. Evet, Hasan kendisi geldiği gibi bir de iş yerinden arkadaşını getiriyor. Hasan'ın arkadaşı yirmi bin lira efendim.
Aslan.
Ahmet Arslan otuz bin lira. Kim demiş Ayazlar gelmez diye? Ayazlar yavaş yavaş gelmeye başladı. Adı güzel Ayaz yüz bin lira efendim. Mehmet Karataş on beş bin lira. Efendim, şimdi biliyorsunuz biraz da işin manevi yönünü ele alalım. Manevi yönünü. Hani bir tabir vardır. Bir camide bir tuğlası tuğlası olan kişiyle bir caminin minaresi yapan kişi Allah indinde aynıdır. Her ikisi hayır yapmıştır ama birisinin gücü minareyi yapmaya yetmiştir. Birinin gücü de bir tuğla almaya. Allah indinde her ikisinin de ecri aynıdır. Onun için şurada yardım etmek isteyip de benim hani diğerleri fazla yardım etti, benim buna gücüm yetmiyor diyerek sakın gelmemezlik etmeyelim. Sizin bin liranızda, bir liranızda, bir milyon liranızda bizim nazarımızda aynı değerde eşittir. Onun için büyük küçük demeden, az çok demeden lütfen şurada şu isimleri biraz kapatalım yani. Bağışımızı az demeyelim, çok demeyelim, bir lira da olsa getirelim, beş yüz lira da olsa getirelim efendim. Gençler şimdi gözümün içine bakıyorlar. Gerçekten verebilir miyiz diye. Evet başladı bak, burada bir kardeşimiz başladı. Salih Karaman bir lira efendim. Mehmet Ali Topuz, biraz lakabıyla hitap edeceğiz. Özür diliyoruz kendilerinden, kusura bakmasınlar. Islama efendim, ıslama. elli bin lira. Bakın. Evet efendim. Ee, Beyoğlu'nun göbeğinde bakkallık yapıyor senelerden beri ve yanı başımızdaki eski köyden arayıp yüz bin lira.
Hasan Can, şey, başkanın adı.
Ailesi hiç gözükmüyor. Bir yavaş yavaş gelmeye başladı. yirmi bin lira, yirmi bin lira. Evet. Kartal'dan dernek yönetim kurulu üyelerimizden Sayın Hüseyin Türk, Güven Türk'ün misafirlerinden Yaşar Fildişi altmış bin lira efendim. Sağ olsunlar, var olsunlar.
Evet. Ben diyor Zara'nın Yapraköy'ünden gelir de beş lira'nın diyor, oradan gelen abimiz yirmi bin lira efendim. Yönetim Kurulu üyelerimizden Hüseyin Güven Türk'ün geçen sene getirip de bu sene işinden dolayı gelemediği Hasan Mertan abimiz yüz bin lira bağış yapıyor efendim. Biraz daha gençleri bekliyoruz, gençleri. Başladı bin lira. Abuç Sorak elli bin lira efendim. Fatih Şahin bin lira. Taş Atan'ın torunu Hasan elli beş bin lira efendim. Yine Kar, Kartal'dan bir misafirimiz yirmi kırk bin lira efendim. Hakan Karaman beş bin lira. Hacı Ömer Geçkin on bin lira. Göbeğine vuran abimiz bin lira efendim. Ha, Fener adına veriyor efendim. Fenerbahçe adına bin lira. Ama bu şampiyona pek yakışacak para değil efendim. Daha çok bekliyoruz.
Siyah beyaz devre. Bana bak hoca. Siyah beyaz.
Ekrem Özdemir elli bin lira. Efendim Beşiktaş bin lira getirdi ama Fenerbahçe'nin şerefini kurtarmak için Fenerbahçelilere sesleniyoruz. Bin lira verdiler, şampiyonluk böyle olmaz diyorlar.